Bu cür şeydi. Rəngi getməz. İran parası ilə yukarıdır.
Okuma gazel, gitmedim hiç işe, sektörüm özel. Sana bir çift lafım var hele bir şu.
Bu yılda yaklaşık olarak 150 bin civarında rakamsal olarak İran turist ilimize geldi. Bizim Van Ticaret Sanayi Odası olarak yönümüzü İran'a döndük. Bu anlamda Shopping Fest düzenledik. İran'da Nevruz ayı bildiğiniz gibi tatil, bunu da fırsat bilerek indirimler, mağazalarımızı indirimler, sosyal etkinlikler, İranlıların burada daha iyi vakit geçirmelerini sağlamak, daha çok ekonomize katma değer alışveriş yapmalarını sağlamak amacıyla 15 Mart'ta başlayacak Shopping Fest Festivalimiz 5 Nisan'a kadar devam edecek. Van Ticaret Sanayi Odası olarak biz genelde bütün yönetim kurulu arkadaşlarımız evimize gitmediğimiz kadar İran'a gidiyoruz. İlimizi tanıtmak, bunlar da orada billboardlar kiralayarak, sosyal medya fenomenlerini kullanarak sürekli biz ilimizin tanıtımını yapıyoruz, reklamını yapıyoruz. Onları buraya davet ediyoruz. Onlar da buradan mutlu ve mesut gittikleri için birbirlerine söylüyorlar ve çoğalıyorlar her gün. Biz bunu nasıl daha geliştirebiliriz? Geçen yıl 600 bin civarında turist ağırladık. Bu sene hedef 1 milyon. Şu bugünkü bu istatistik rakamları 1 milyonu aşacağımız gösteriyor. İş insanlarımız da buna göre yatırımlarını yapıyor. Otel, konaklama, eğlence merkezleri. Bu anlamda ciddi çalışmalar da var Van iş insanlarında. İki ülke aynı dini, aynı dili paylaşıyoruz. Aynı kıbleye dönüyoruz. 1000 yıllık da bir tarihimiz var. Herhangi bir ekonomik ve sosyal bir politik bir sıkıntı da oluşmamış. Bu anlamda İranlar da bizi seviyor. Biz de onları seviyoruz. Her ülkenin varlıklarını, yeraltı zenginliklerini birbirine komşuluk ilişkileri içerisinde faydaya dönüştürmemiz gerekiyor.
Bodrum falan hepsini gezmişim ama Van çok yakın.
Döner yemek için yani <laughs> nabız atıyor. <laughs> Türkiye'ye gelmek için nabız atıyor. Burada döner yesinler, Türk yemekleri yesinler. Çok iyidir yani. Biz fırsat bulduğumuz <laughs> zaman Van'dayız yani. <laughs> O cür olur yani İran'da. Tehran'dan, Təbriz'den, İsfahan'dan, Məşəd yani İran'ın neresini söyleyeyim? Yani bu başından o başına yani 1800 kilometre yoldur. Oradan kalkıp geliyorlar Van'a.
Her iki bayramı bir arada yaşamayı düşünüyoruz. Gözlerimizi İranlara çevirdik. İnşallah dediğim gibi bu Nevroz Bayramı'nda İranlarla ilgili çok ciddi ümitlerimiz var. İranlar iki tane de olsa bizi mutlu ediyor, 2000 tane de olsa bizi mutlu ediyor.
Yani hemû 109.
Oteller yapılsa, turistik yatırımlar yapılsa burada daha çok iş potansiyeli olur. Çalışan daha çok kazanır.
Ez o rengî wicdan me tesa saeta te. Evet canı.